Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun bir aradan sonra 3x3'lük Rubik küp yapımını göreceğiz inşallah. <clears throat> Evet arkadaşlar, yavaş bir şekilde anlatacağım. Hemen başlayalım isterseniz. İlk önce bir artı yapmamız gerekiyor herhangi bir renkten. İstediğimiz renk olabilir. Bunun için ortadaki böyle her yüzeyin ortasında bir renk vardır. Mesela ben genellikle beyaz yaparım. O yüzeyin ortasındaki renk ile bir artı yapacağız arkadaşlar. Evet, beyaz. Benim rengim beyaz. Hemen başlayalım. Bu artı yapımının herhangi bir kuralı yok. Yani kendimiz yapacağız. Böyle yapabildiğimiz kadar yapacağız. <clears throat> Böyle. Tabii ben yaptığım için böyle alıştım. Çabuk yapıyorum. Siz böyle biraz uzun sürebilir ilk defa yapıyorsanız. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra bakın artıların uzantıları. Onları yapacağız. Mesela burada beyaz, sarı, mavi olmamış. Mesela mavi nerede? Burada. Maviyi getirelim. Mesela beyaz, beyaz, mavi, mavi olmuş. Beyaz, beyaz, yeşil, sarı olmamış. Beyaz, beyaz, sarı, yeşil olmamış. Beyaz, beyaz, kırmızı, kırmızı olmuş. Bu ikisi olmuş arkadaşlar. Şimdi bizim bazen ikisi olur. Bazen 4 tanesi olur. Ama arkadaşlar kesinlikle 3 tane olmaz. Eğer 3 tane oluyorsa Rubik küpünüz parçası çıkmış ve yanlış takılmış olabilir. Veya artınız bozulmuş olabilir. Ona bakın. Evet, artımız duruyor böyle sabit. <clears throat> Şimdi anlatıyorum. Bunları yine eşitleme yolunu. Bir tanesi arkada, bir tanesi solda kalacak şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Bunu sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı, üst sola, sağ yukarı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sarı, sarı, mavi, mavi, kırmızı, kırmızı, yeşil, yeşil. Evet, Rubik küpümüzün uzantıları oldu. <clears throat> Evet, şimdi sıra geldi köşeleri yapmaya. Şimdi mesela bu olmuş ama yanlış olmuş. Şimdi bakacağız, bunu çıkartacağız yerinden. Evet, çıkarttık. Mesela bunun yerine hemen bakalım. Beyaz, mavi, kırmızı. Mavi ile kırmızının arasına koyacağız. Yani mavi, kırmızı. Buraya. Mavi ile kırmızının arası bu köşe. Hemen yapıyoruz. Arkadaşlar bunun normalde algoritması sağ aşağı alt sola, sağ yukarı alt sağdır. Ama bu ben genellikle beyaz burada olunca o algoritmayı uyguluyorum. Ben beyaz burada olunca daha kolay yerleşmesi için alt sola, sağ aşağı, alt sağ, sağ yukarı, alt sağ uyguluyorum. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi bunlar yerlerine oturdu. Görüyorsunuz kırmızı, kırmızı böyle, mavi, mavi. Evet. Başka beyazımızı arayalım. Örneğin yeşil, kırmızı. Yeşille kırmızının arası burası. Evet, yine aynı şeyi uyguluyorum. Oraya getiriyorum. Sağa çeviriyorum. Arkadaşlar unutmayın, yerine gelse bile, yani beyaz mesela yerine geldi, alt sağ çevirmeyi asla unutmayın arkadaşlar. Yoksa başınıza iş alırsınız. <laughs> Evet, mesela sarı mavi, ay sarı yeşil pardon. Evet, yeşil sarı. Bunu buraya getireceğim. Yine aynı taktik. Sağ aşağı, alt sağ, sağ yukarı, alt sağ. Evet, son bir köşemiz kaldı. Bu da burada arkadaşlar. Bu sefer ilk başta dediğim o algoritmayı uygulayacağız. Evet, bunu zaten buraya gelmesi gerekiyor. Başka seçeneğimiz yok. Evet, o algoritmamız da şöyle. Sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Arkadaşlar bazen tekte olur. Bazen 5 seferde olur. Bazen 10 seferde, bazen 15. Bunu olana kadar deneyeceğiz. Sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Sağ aşağı, alt sağ, alt sola, sağ yukarı, alt sağ.
Sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Gördüğünüz gibi 4-5 seferde geldi yerine. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi bir yüzeyimiz tamam. Ve ilk katmanları da gördüğünüz gibi tamam. Böyle. Böyle T harfi oluşturuyoruz. Böyle gördüğünüz gibi her renk bir T harfi. Evet. Şimdi sıra geldi orta katmanı. Bunu yapmak için yani ilk başta başladığımız, yaptığımız yüzeyi, benimki beyaz, beyazı aşağı alıyoruz. Yani yaptığımız yüzeyi alta alıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Mesela o yüzeyin karşısındaki yüzey ne? Turuncu. Evet, turuncu. Benimki turuncu. Sizinki başka bir renk olabilir tabii ki. Turuncu. Turuncuyla sakın hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Zorda kalmadıkça. Evet. Size şimdi onun ipucunu göstereceğim. Orta katman yapılışını. Evet arkadaşlar. Burada mesela mavi, kırmızı. Mavi ile kırmızı. Yani bunun nereye gelmesi gerekiyor? Bunu biz buraya getirmemiz gerekiyor. Şimdi bunu buraya getirmek için bu maviyi mavinin üstüne alıyoruz. Kırmızı ne tarafta? Sağ tarafta. Eğer sağ tarafta işlem yapacaksak üst sola, sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı döndürüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer soldaysa beyazımız, soldaysa sağ alacağız, sağdaysa sola alacağız. Benimki solda olduğu için sağ alıyorum. Üst sağ, sol yukarı, üst sola ve böyle gördüğünüz gibi zaten beyazlar oldu. Yüzeyimizi bozmamak için bunu aşağı alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi buradaki buraya oturdu. Görüyorsunuz. Oldu. Böyle devam edeceğiz. Orta katman olana kadar. Evet. Mesela yine kırmızı yeşil. Bu direkt gelmiş yerine. Kırmızı ile yeşil. Bunu buraya getirmemiz gerekiyor. Yeşil sağında. Hemen yapıyoruz. Üst sola, sağ yukarı, üst sola, üst sağa, sağ aşağı. Böyle gördüğünüz gibi yine solda sağ getireceğiz. Üst sola çevirip. Ondan sonra bu arada çevirmeyi asla unutmuyoruz arkadaşlar. Çevirmeyi asla unutmuyoruz. Sol yukarı, Üst sola ve gördüğünüz gibi beyazları bozmamak için solu aşağı indirdik. Böyle gördüğünüz gibi kırmızının orta katmanı oldu. Yeşilin de burası oldu. Evet, şimdi başka bir şeye geçelim. Bir de sol yapalım arkadaşlar. Sarı, yeşil. Yeşil sarının solunda. O yüzden bunun şimdi tam tersini uygulayacağız. Üst sağ, üst sağ, sol yukarı, üst sola, sol aşağı. Çeviriyoruz. Burada sağda olduğu için sola çeviriyoruz üstü. Sağ yukarı, üst sağ ve beyazları bozmamak için bunu buraya getiriyoruz. Ve gördüğünüz gibi yeşilin de orta katmanı tamam. Onlara tamamlanıyor gide gide. Evet. Yine bir solda yapalım. Evet. Sarı mavinin solunda. Evet. Yine aynı işlem. Üst sağ, sol yukarı, üst sola, sol aşağı çeviriyoruz. Üst sola, sol sağ yukarı, üst sağ, sağ aşağı. Böyle gördüğünüz gibi orta katmanlar tamam. Böyle görüyorsunuz. Şimdi sıra geldi üst katmanı yapmaya. Yani bunun için ilk önce beyazda yaptığımız gibi bir artı yapacağız. Ama bu artı beyazdaki artı yapımına benzemiyor. Yani anlatacağım teker teker. İlk önce kendimize bir köşe belirliyoruz. Örneğin burası. İlk anlatıyorum yavaş yavaş. <clears throat> Ön taraf sağ. Sağ taraf yukarı. Üst taraf sola. Sağ aşağı. Üst sola, üst sağ pardon. Ve böyle beyazları bozmamak için tabii ki buraya ön sağ getirmemiz gerekiyor. Pardon, sola. Evet, başka. Evet. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bazen bu çizgi tek seferde olur benim gibi. Bazen birkaç seferde olur. Denemekten vazgeçmeyin sakın.
Bu çizgi olunca bunu asla böyle tutmuyoruz. Onu bir yani onu o çizgiyi yan tutuyoruz böyle. Yan şekilde tutuyoruz. Aynı işlemi tekrardan yapıyoruz. Sağ yukarı, sağ aşağı, üst sağ. Evet, bunu beyazları da bozmamak için buraya getirdik. Evet arkadaşlar, artımız oldu. Böyle gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi bu artımızın <clears throat> böyle uzantılarını yapmaya geldi. Benimki olmuş direkt. Ama ben size yine de anlatayım. O uzantısını yapmak için sağ yukarı, üst sola, sağ aşağı, üst gene sola, sağ yukarı, üst tekrar ve tekrar sola. Evet. Tabii bu olmayanlar için, yani uzantıları olmayan için. Evet ve unutmayalım, sola çeviriyoruz. Evet. Tekrar yapıyoruz o işlemi. Olana kadar böyle yapacağız. Evet. Sola da çevirdik ve gördüğünüz gibi artımız bozulmadı. Ve görüyorsunuz uzantıları da tamamen oldu. Evet. Şimdi ne yapacağız? Artıların köşelerini. Evet, köşelerini denk getirmeye çalışacağız. Mesela ben bunu olmuş kabul ediyorum. Niye? Çünkü başka olan yok ve mavi, mavi. Bak görüyorsunuz. Mavi, mavi. Turuncu, turuncu. Kırmızı, kırmızı. Tabii olan varsa olanı solunuza alıyorsunuz. Solumuza aldık. Ve şunu uygulayacağız. Sağ yukarı. Üst sağ. Sol yukarı. Üst sola. Sağ aşağı. Üst sağ ve tekrar artım, tekrar yüzeyimizi bozmamak için Sol aşağı. Evet, gördüğünüz gibi bozulmadı artımız. Ve bakın köşeler oldu. Görüyor musunuz? İki köşe oldu. Ama bunu biz unutmayalım. İlk köşe hemen oldu diye bırakmayın. Bu uzantıları da bozmamamız gerekiyor. Bunu bir kez sola çeviriyoruz. Evet, sola çevirdiğimizde gördüğünüz gibi olmadı. Bir daha deneyeceğiz yapana kadar. Yine aynı algoritma. Hemen sola. Evet, bakın oldu bir tane. Uzantıları da tamam. Böyle. Bakın. Turuncu turuncu, yeşil yeşil, kırmızı kırmızı. Tam oturdu bu. Evet, şimdi bununla deneyeceğiz. Evet, bunu solumuza alıyoruz. Sağ yukarı. Üst sağ. Sol yukarı. Üst sola. Sağ aşağı. Üst sağ. Sol aşağı. Evet. Unutmayalım. Üst bir daha sola. Evet, yine bozulmadı köşemiz. Başka köşe olmadı. Bir daha deneyeceğiz. Aynı algoritma yine. Evet. Evet, başka köşemiz olmadı. Evet, bakıyoruz oturdu mu yerlerine. Mavi mavi yeşil oturmamış. Kırmızı sarı oturmamış. Doğal olarak bu da oturmamış. Evet, o zaman yine solumuzu alıp tekrar deneyeceğiz. Yine aynı algoritma. Evet. Bakıyoruz oturdu mu? Yeşil yeşil, sarı sarı, turuncu turuncu, sarı sarı, turuncu turuncu, mavi mavi. Doğal olarak bu da yine oturmuş. Evet. Şimdi her köşe oturunca bakın bir köşe belirliyoruz. Tabii bu köşeye karışmıyoruz. Bu köşe olmuş. Ona karışmıyoruz. Bir köşe belirliyoruz. O köşeyle baştaki algoritmayı uygulayacağız. Evet. Hatırlatıyorum size. Hani o köşeyle baştaki algoritmayı uygulayacağız. Evet, sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Sağ aşağı, alt sola, sağ yukarı, alt sağ. Gelse bile arkadaşlar asla ama asla aşağıyı sağa çevirmeyi unutmuyoruz.
Evet arkadaşlar. Bazıları bu geldikten sonra şöyle yapıyor. Şura var. Buraya çeviriyor küpünü. Hayır, bu yanlış. Burada köşeyi kaybetmiyoruz. Ve gelecek yeri getiriyoruz aynı köşeye. Yine aynı algoritmayı uygulayacağız. Evet. Hepsi bozuldu diyeceksiniz ama şimdi sıra geldi. Son köşeye. Evet, onu da aynı buraya getiriyoruz. Evet, yine aynı algoritma. Evet arkadaşlar. Ve zeka küpümüz, Rubik küpümüz hazır. Bakın gördüğünüz gibi. Evet, 20 dakikada, yaklaşık 20 dakikada Rubik küpümüzü böyle çözebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.